Şimdi Muğla'dan Eget Vakfı'nın sevgili Özlem'in ve orada emek harcayan e, kişilerin e, ve bağışçıların oluşturmuş olduğu bu yardım kamyonu şu anda istasyon mevkimize geldi. Buradan e, indireceğiz ve hepsini dağıtımını yapacağız Allah'ın izniyle. Herkese çok teşekkür ediyoruz. on yedi Şubat iki bin yirmi üç EGET Vakfı'ndan gelen e, malzemeleri, yardım malzemelerini indiriyoruz şimdi. Araçlara yükleyeceğiz ve gün içerisinde farklı farklı araçlara yükleyeceğiz. Gün içerisinde yardım ihtiyacı olanların hepsine ulaştıracağız. Teşekkür ediyoruz Özlemcim. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Elinize, emeğinize, gönlünüze sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir de şunu söyledi avukat e, Muhammed Bey. E, bu kadar düzgün hazırlanmış bir koli daha bugüne kadar görmedim dedi. Çünkü o başından itibaren yardım kolilerini dağıtıyor.
Evet, on gündür gerçekten öyle.
E, gerçekten hepinize, emek harcayan herkese çok teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyoruz. Eksik olmayın.
Sağ olun, eksik olmayın. on yedi Şubat iki bin yirmi üç e, depremin etkilediği yerlerden olan Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinin beldelerindeyiz şu anda.
Yeşil.
E, EGET Vakfı'nın, Muğla merkezli EGET Vakfı'nın yardım malzemelerini dağıtmaya çalışıyoruz.
Yeşilyöre.
E, etkilendiği yerlerden birisi burası. E, ve hatta bir hala bir cenazemiz oldu dedi. Kimi kaybettiniz teyzeciğim?
Emmeme. Ondan sonra görümcesi.
Başınız sağ olsun. EGET Vakfı olarak da başsağlığı diliyorlar size.
Başınız sağ olsun.
Acınız büyük, onu biliyoruz. Ee, biz de yaraları sarmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Her evden üç tane, dört tane.
Sorma annem, sorma.
Yardımları yapan herkese emeğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Allah tekrarını göstermesin.